Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı kabak yemeği yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 kilo kabak, 2 tane havuç, 2 tane yeşil biber, 1 tane kapya biber, yarım Türk kahvesi fincanı zeytinyağı, 1 tane kuru soğan, 5 diş sarımsak, çeyrek demet dereotu, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı tuzumuz var. Zeytinyağlı kabak yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tenceremize havucumuzu doğruyoruz. Yeşil biberimizi doğruyoruz. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Kapya biberimizi doğruyoruz. Soğanımızı küp küp doğruyoruz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Soğanımız pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanımız kavrulurken biz kabaklarımızı doğrayalım. Kabaklarımızı doğruyoruz. Kabaklarımızı küp küp doğruyoruz. Kabaklarımızı doğradık, hazırladık. Soğanlarımızı kavurmaya devam edelim. Soğanımız pembeleşene kadar kavurduk. Şimdi doğradığımız kabaklarımızı ilave ediyoruz.
Yemeğimizi karıştırıyoruz. Yemeğimizi kısık ateşte kavuruyoruz. Yemeğimizi kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Pul biberimizi ilave ediyoruz. Kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Yemeğimize salça ilave etmedik arkadaşlar. Siz isterseniz bir şeker kaşığı salça ilave edebilirsiniz. Yemeğimize sıcak et suyu ekliyoruz. Yemeğimize içme suyu ekliyoruz. Yemeğimize 2 su bardağı et suyu, 2 su bardağı da içme suyu ekledik. Şimdi yemeğimizin kısık ateşte pişmesini bekliyoruz.
Yemeğimizin pişmesine yakın tekrar 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Yemeğimize pişmesine yakın zeytinyağı ilave etmemizin sebebi yemeğimizin lezzetinin daha çok artması için arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Yemeğimizi kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimizi çok kısık ateşte pişirdik. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Yemeğimiz piştikten sonra en son yemeğimize dereotunu ilave ediyoruz. Yemeğimizi şöyle bir karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Yemeğimiz dinlendikten sonra yemeğimizi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı kabak yemeği yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.